Merhabalar, bugün arabamtakip.com uygulamasının incelemesini yapacağız. Hızlı bir inceleme işlemi olacak. Kısa bir tanıtım videosu şeklinde. Sistemimize giriş yaptık. İlk önce sistemde bize her girişimizde gelen bildirimlerimizi sağ üst tarafta gösterir. Buradan bildirimlerin düğmeleri vardır. İlgili bildirimle ilgili düğmeye basaraktan ilgili hatırlatma detayını görebiliriz. İlk bizi bir ana sayfa karşılar. Ana sayfada yüklerimizle ilgili durumsal tablolar, bilgi çubukları bulunur. Yine araçlarımızın yük yoğunluğuyla alakalı bir tablomuz var ve bizim yük planlarımız ve yük siparişlerimizle alakalı bir tablomuz bulunmakta. İş takibiyle alakalı olan sayfalarımızın incelemesini yapalım. Yük işlemleri sayfamız var. Burada kendi yüklerinizi oluşturabilirsiniz. Yük bilgilerinizi girdikten sonra o yüklere araçlarınızı planlamasını yapabilirsiniz. Yine elinizde olan fazla yükleri yük pazarında yayınlayabilir veya yük pazarına yayınlanmış olan yükleri kendiniz ilgili kişiyle görüşerekten anlaşıp alışını o kişilerden yükün siparişini alışını yapabilirsiniz. Yani araç listeniz bulunmakta. Araç listenizde araçlarınızı kaydedip araçlarınızla ilgili masraflarınızı yine kaydedip yine aracın yakıt tüketim girişlerini, puansal ortalamalarını buradan takip edebilirsiniz. Burası genel ortalama ve 3 aylık dilimsel ortalama şeklinde size verir. Yine yakıt tüketim raporlarında daha detaylı raporlar karşınızda olacak. Yine araçlarınızla ilgili dosya doküman yükleme işlemlerini yapabilirsiniz. Bu tüm sistemde mevcut olan bir yapı. Dorselerinizi kaydedebilirsiniz. Yine dorselerinizle alakalı dorsenin yol aldığı kilometre bilgisini takip edebilirsiniz. Dorseyi hangi aracınıza, hangi çekiciye taktınız, ne zaman taktınız, ne zaman çıkardınız, o araçta ne kadar yol gitti, bunların takibini yapabilirsiniz. Lokasyon, kendi lokasyon bilgilerinizi kaydedebilirsiniz. Daha sonra buradan hızlı bir şekilde ulaşır veya farklı sistemin farklı yerlerinde kullanabilirsiniz. Cariler listemiz vardır. Carilerinizi sisteme kaydederekten buradan carilerle ilgili alacak borç ödeme tahsilat işlemlerinizde carilerinizin takibini sağlayabilirsiniz.
Carilerinizin yerleşkelerini kayıt altına alabilirsiniz. Carilerinizin yine kendi personellerini kayıt altında alabilirsiniz. Yine şoför listemiz vardır. Burada da araçlarınızı kullanan şoförlerinizi, personellerinizi buraya kayıt altına alabilirsiniz. Şoförlerinizle aranızda olan ticari alışveriş işlemlerini de primdir vesaire takip işlemlerini yapabilirsiniz. Kasalar listemizde ise kendi kasalarınızı oluşturabilirsiniz. Kasalarınıza giriş çıkış işlemleri yapabilirsiniz. Burada ödeme tahsilat sayfalarında kasalarınıza ilgili cariden, şoförden tahsilat, ödeme, kasa, bakiye giriş çıkışları, kasalar arası transfer, cariler, şoförler arası bakiye transferi veya cariyi şoförü alacaklandırma, borçlandırma gibi işlemleri aynı zamanda yapabilirsiniz. Alış fişleri ve satış fişleri sayfası vardır. Burada da tüm fişlerinizi kaydedebilirsiniz. Fişlerle ilgili detayları görüntüleyebilirsiniz. Fişlerinizi yazdırabilirsiniz. Fişlerle ilgili kayıtlarınızı alabilir, tekrardan düzenleyebilirsiniz. Yeni kayıtlar ekleyebilirsiniz. Yine satış fişlerinde de fişlerinizi oluşturabilirsiniz. Oluştururken farklı kategorilerde ve o kategorilerin altındaki alt kategorilerde fişlerinizi sınıflandırarak masraflarınızı raporlama kısmında aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Stoklar kısmında lastik stoklarım vardır. Daha sonra ileride normal stok yönetim sistemi de eklenecek. Burada da araç lastiklerinizi sisteme ekleyebilirsiniz. Lastikleri aracın işletmesine, dorsenin işletmesine veya araçların veya dorselerin kendilerine takabilirsiniz. Oradan geriye çıkartma işlemleri yapabilirsiniz. Hurdaya ayrılmış olan lastiklerinizi, kullanmayacağınız lastiklerinizi hurdaya ayırabilirsiniz. Arşiv aktif bölümlerinde lastiklerinizi arşive taşıyabilir, geriye aktif sisteme alabilirsiniz. Yine lastiklerle ilgili yapılan sökme takma işlemlerini geçmişini buradan görüntüleyebilirsiniz. Kaplattırmış olduğunuz lastikleri düzenle kısmından lastiğin kaplama seviyesini artıraraktan burada orijinal lastiklerle ilgili ne kadar tüketiminiz var, kaplama lastiklerle alakalı ne kadar tüketiminiz var, hangisi sizin için daha avantajlı, bunları takip edebilirsiniz. Sistem çok fazla detaylı. Ben sadece yüzeysel olarak size anlatıyorum. Şimdi burada hatırlatıcı kısımları var. Hatırlatıcılardan kendinize hatırlatıcılar oluşturabilirsiniz. Tek seferlik veya tekrar eden, kendini tekrarlayan hatırlatıcılar kullanabilirsiniz. Örnek olarak her hafta için haftanın hangi günü hatırlatılmasını istiyorsanız ona göre hatırlatıcı ekleyebilir. Hatırlatıcınızı kategorilere ayırabilir ve hatırlatıcınızla ilişkili olan aracı, şoförü, dorseyi seçebilirsiniz. Hatırlatıcı oluşturduğunuzda da size zamanı geldiğinde bildirim gösterir.
Sizi bu sayfaya yönlendirir. Bu sayfada da kırmızı hatırlatıcılar, zamanı geçmişler, maviler, yaklaşanlar, yeşiller ise sizin tamamlamış olduğunuz hatırlatıcılardır. Siz yine ilgili hatırlatıcılarla ilgili numaralarına tıklayarak dosya yükleme gibi işlemleri yapabilir. Sağ tıklayıp hatırlatıcını yapıldı, yapılma durumunu geri alma gibi işaretlemelerini yapabilir. Hatırlatıcılarınızı düzenleyebilir veya farklı personellerinizi, başka personellerinizi yeni hatırlatıcılar oluşturabilirsiniz. Bildirimler kısmında size gelen bildirimler bulunmaktadır. Burada bana son gelen bildirim yeni bir tarayıcıdan kullanıcı hesabıma giriş yapıldığı hakkında bir bildirim almışım. Bu tarz bildirimleri görebilirsiniz. Aksi bir durumda, ters bir durumda bizlerle direkt iletişime geçerekten destek birimlerinden destek talebinde bulunabilirsiniz. Raporlara geçmeden önce ayarlar sayfasını anlatmak isterim. Burada kullanıcılar sayfası vardır. Yeni kullanıcılar ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz kullanıcıları düzenleyebilir, silebilirsiniz veya yetkilerini düzenleyebilirsiniz. Erişmesini istemediğiniz sayfaların yetkilerini direkt kaldırabilirsiniz veya yeni sayfalara yetki verebilirsiniz. Yine kullanıcıları arşive atabilirsiniz. Burada arşivlerden daha sonra tekrardan kullanıcı aktif olduğu zaman, çalışmaya başladığı zaman aktif hale getirebilirsiniz. Arşivdeyken sisteminize erişemez. Bunu engellemiş olursunuz. Yine kategoriler kısmı vardır. Burada birden fazla kategori sınıfı vardır sağ taraftaki menüde. Buradan tüm kategorilerde kendinize özel kategoriler oluşturabilir ve o kategorilerde kayıtlarınızı saklayabilirsiniz. Yine kontrol işlemlerinde ise size gelen kontrollerin detaylarını ve araçlarınız için harcadığınız kontrollerin detaylarına erişebilirsiniz. Sağ taraftaki menüde ise kendi profil bilgilerinizi görüntüleyebilirsiniz. Bu görüntülediğiniz bilgilerinizde düzeltme, güncelleme işlemleri yapabilirsiniz. Veya firmanın sahibi olan bir kullanıcıysanız firmanın bilgilerini görüntüleyebilirsiniz ve firma bilgilerinde düzenleme işlemleri yapabilirsiniz. Yine sayfada karanlık mod ve aydınlık mod şeklinde değişiklikleri yapabilirsiniz. Arabamtakip.com uygulaması gün geçtikçe daha fazla gelişmekte. Herkesi bu sistemi kullanmaya davet ederiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.